Merhaba, bu videoda Londra'dan gayrimenkul almaya karar verdikten sonra sizleri nelerin beklediğini ve hangi süreçlerden geçeceğinizi anlatacağım. Alım amacınızı ve bütçenizi belirledikten sonra sizin için en faydalı alternatif projeler tarafımızca derlenecek ve portföy oluşturulacaktır. Sonrasında detaylı portföy analizini yine sizinle birlikte gerçekleştirecek, amacınıza ve bütçenize uygun olan daireyi seçeceğiz. Satın alma kararı verdiğiniz daireye hangi koşullarda fiyat teklifi vereceğinizin tespiti sonrasında firmamız tarafından sizin adınıza satıcı firmaya teklif verilecektir. Pazarlığın yapılarak olabilecek en iyi koşullarda bu satın almayı gerçekleştirebilmeniz için süreç tarafımızca takip edilip yönetilecektir. Teklifin sonuçlanması sonrası gayrimenkul kimin üzerine alınacaksa ona ait pasaport fotokopisinin ve E-Devlet'ten alınacak barkodlu ikametgahın satıcıya sunulması gerekmektedir. Eğer bu alımı çocuklarınız ya da eşiniz adına yapıyorsanız ancak parayı siz ödeyecekseniz sizin de bu belgeleri vermeniz gerekmektedir. Ufak bir hatırlatma. Satın almanın hiçbir aşamasında fiziksel olarak Londra'ya gelinmesine gerek bulunmamaktadır. Tüm belgelerin imzalanarak asıllarının avukata kargolanması yeterlidir. Bu alımın hangi parasal kaynakla ödeneceğinin tespit edilmesi sonrasında para kaynağının ispatı ile ilgili gereken belgelerin neler olduğu tarafımızca size bildirilecektir. Bu belgelerin satıcı firmaya sunulması gerekmektedir. Bu belgeler hem bu parayı nasıl kazandığınızı hem de paranın hangi bankada olduğunu ispatlamaya yönelik olacaktır. YouTube kanalımızdan bu belgeler hakkında hazırladığımız videoya ulaşabilirsiniz. Eğer alımı çocuklarınız ya da eşinizin üzerine yapacaksanız ve tüm para sizin hesaplarınızdan çıkacaksa, parayı hediye eden olarak paranın kaynağının ispatını yapmaya yönelik belgeleri sizin vermeniz gerekmektedir. İngiltere'de gayrimenkul alım işlemi avukatlar aracılığıyla yapılmakta, tüm ödemeler avukatlık firması üzerinden geçmektedir. Teklifinizin kabul edilmesi sonrasında alım işlemini yapacak olan avukatın atanmasını gerçekleştireceğiz. Unique London deneyimli hukuk firmaları ile çalışmakta olup bu konuda da müşterilerine destek vermektedir. Avukatın atanması sonrasında hem alıcının hem de varsa parayı hediye edecek olan kişinin yukarıda bahsettiğimiz tüm belgeleri avukata da iletmesi zorunludur.
İngiltere'de para kaynağının ispatı ile ilgili tüm belgelerin satıcıya, işlemi yapan avukata ve aradaki acenteye sunulması gerekmektedir. Alım işlemine dahil olan bu tarafların tüm belgeleri kontrol edip para kaynağının kanuni yollarla edinildiğinden emin olması yasal bir zorunluluktur. Kanuni yollarla kazanımdan aklınıza yasal yollarla kazanılmış ve vergisi ödenmiş tüm para kaynağı gelmelidir. Avukat alacağınız daire ile ilgili tüm araştırmaları yapıp sonrasında hazırladığı raporu size iletecektir. Bu raporda daireniz ile ilgili tüm ayrıntılara ulaşacaksınız. Rapor onayınız sonrasında daire bedelinin %10'u kadar olan tutarın avukatlık firmasının hesabına transfer edilmesi gerekmektedir. Avukatlık firmasının %10'luk tutarı satıcının avukatına göndermesi sonrasında imzalı sözleşmeler el değiştirecek ve alımın ilk aşaması olan exchange tamamlanmış olacaktır. Exchange'de imzaladığınız sözleşme ile satıcıya bu evi vadesi geldiğinde satın alacağınızı taahhüt ettiğinizi ve eğer kalan tutarı ödeyemezseniz de ilk ödediğiniz %10'luk tutara el koyma hakkını vermiş oluyorsunuz. İngiltere'de National House Building Council denilen bir kurum bulunmaktadır. Kendisine üye olan tüm inşaat firmalarının evlerine garanti verir ve sigortalar. Bu kurum üye firmalarına Exchange'de ödenen %10'luk kısmı da korumaktadır. Aynı zamanda satım alım sonrasında binanın 10 yıllık yapısal garantisini de vermektedir. İnşaatı yapan firmanın bu inşaatı tamamlayamaması ve evi size teslim edememesi durumunda kurum devreye girmekte ve size %10'luk ödemenizi iade etmektedir. Satın alım yaptığınız firmanın bu kuruma üye olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Exchange yaptığınızda daireniz zaten taşınmaya hazırsa kalan %90'lık kısmı da hemen ödeyip dairenizi teslim alabilirsiniz. Exchange ile daireyi teslim alacağınız zaman arasında bir süre varsa hiçbir şey yapmanıza gerek bulunmamaktadır. Teslim tarihinden 6 ay önce satıcı ve avukatınız size bilgilendirme maili gönderecek, paranızı hazırlamaya başlamanız gerektiğini hatırlatacaklardır. Teslim zamanı yaklaştığında avukatınız sizinle tekrar temasa geçecek ve kalan tutarın avukatlık firmasının müşteri hesaplarına gönderilmesini isteyecektir.
Tüm tutarın ödenip evin teslim alınmasına completion diyoruz. Tüm bakiyenin ödendiği gün ev artık size aittir. Completion'ın gerçekleştiği an size avukatınızdan bir mail gelecek ve işlemlerin bittiği bildirilecektir. Dairenin sizin adınıza olduğunu gösteren belgeler mail ile tarafınıza gönderilecektir. İngiltere Tapu Dairesi olan Land Registry'den bu evrakların asıllarının gelmesi bir seneyi bulabilir. Ama bunun herhangi bir sakıncası bulunmamaktadır. Avukatınızdan gelen maildeki evraklar sizin resmi olarak bu dairenin sahibi olduğunuzu ispatlamaya yeterlidir. Ufak bir hatırlatma. İngiltere'de daire sahibi olmanız size herhangi bir vize ayrıcalığı sağlamamaktadır. Bu alım sonrasında oturum, çalışma izni ve vatandaşlık almanız mümkün değildir. Hayırlı olsun, artık dairenin sahibi oldunuz. Unique London arzu edilirse Londra dışında bulunan tüm müşterilerinin dairelerini onlar adına teslim almaktadır. Artık dairenize taşınabilir ya da kiraya verebilirsiniz. Dairenizi kiraya verecekseniz ve kira yönetimini firmamız yapacaksa tüm işlemler yine Unique London tarafından organize edilecek, kira yönetimini yapacak olan acenta ile olan sürecin tamamı takip edilecek ve dairenizin kiraya verilmesi sağlanacaktır. Kira yönetimini detaylı olarak anlattığımız videoya YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. YouTube kanalımızdan diğer bilgilendirme videolarımıza da ulaşabilirsiniz.